Isı, sıcaklık, genleşme ile ilgili soru çözüyoruz. Birinci soru. Bir cisme ısı verildiğinde cisme ait yukarıdakilerden hangilerinde değişim olabilir? Eğer cisim hal değişimi yapmıyorsa sıcaklık değişimi olabilir. İç enerjisinde mutlaka bir değişim olur. Öz ısı ayırt edici bir özelliktir. Sıvı değişmeyince öz ısı da değişmez. Üçüncü önerme yanlıştır. Cevap 1 ve 2 olmalı. İkinci sorudayız. X ve Y bardaklarında aynı sıcaklıkta M ve 2M kütleli su vardır. Y'deki suyun X'teki suya göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Isı sığası büyük müdür? Isı sığası büyük C'dir. O da kütle çarpı öz ısıyla çarpımıyla bulunur. Öz ısısına C dersem madde değişmediği için buraya da C diyebilirim. Kütlesi M olan ve kütlesi 2M olan X, Y sıvılarından bahsediyoruz. Kütlesi büyük olanın ısı sığası büyüktür. Y'deki kütle daha büyük olduğu için Y'deki ısı sığası daha büyüktür. Bir önermesi doğru. Isısı daha büyüktür. Bir maddenin ısısı diye bir kavram yoktur arkadaşlar. Bir maddenin sıcaklığı vardır. Çünkü ısı transfer edilen enerjidir. O yüzden 2'yi eleyebiliriz. İç enerjisi daha büyüktür. İç enerjisi kinetik enerji ve potansiyel enerjisinin toplamıdır. Aynı sıcaklıkta olduğuna göre madde miktarı fazla olanın kinetik ve potansiyel toplamı daha büyük olmalı. O zaman 1 ve 3 cevap E. 3. Isıca yalıtılmış bir ortamdaki cisme Q kadar ısı enerjisi veriliyor. Buna göre kesinlikle doğru olanları bulalım. 1. Cismin iç enerjisi Q kadar artmıştır. Birinci önerme doğrudur. Cismin sıcaklığı artmıştır. Eğer bu cisim hal değiştiriyorsa sıcaklık sabittir, artmaz. O yüzden 2 yanlış. Cismin sıcaklığı değişmemiştir. Hal değişimi varsa değişmez ama hal değişimi yoksa değişir. Kesinlik olmadığı için bunu da eleyebiliriz. Yalnız 1. Nokta nokta maddeyi oluşturan moleküllerin kinetik enerjileri ile potansiyel enerjilerin toplamıdır. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? İç enerjinin tanımı verilmiş. Cevap Bursa. 5. Boş bir kaba musluktan düzenli olarak sabit sıcaklıkta sıvı akıtılıyor. Buna göre kapta birikmekte olan sıvıya ait niceliklerinden hangilerinde zamanla değişim olur? Öz kütle maddelerin ayırt edici özelliğidir. Cismin kendisi değişmezse öz kütle değişmez. Öz ısı da cisimler için ayırt edici bir özelliktir. Cisim değişmezse öz ısı da değişmez. Isı sığası dediğimiz büyük C kütle çarpı öz ısıyla değişir. Kütlesi arttığı için ısı sığası da artar. Yalnız 3.
Şekilde KL kaplarında eşit kütlede 20 santigrat derecede ve 40 santigrat derecede su bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? L kabındaki suyun iç enerjisi K kabındaki suyun iç enerjisinden daha büyüktür. Sıcaklık daha büyük olduğu için iç enerji de daha büyüktür. Bir önermesi doğrudur. L kabındaki suyun ısı enerjisi K kabındaki suyun ısı enerjisinden daha büyüktür. Isı enerjisi transfer edilen bir şey olduğu için bir cismin ısısı ya da ısı enerjisi diye bir kavram yoktur arkadaşlar. L kabındaki suyun sıcaklığı K kabındaki suyun sıcaklığının 2 katıdır. Eğer bunlar Kelvin olsaydı söylenilen doğruydu. Ama biz bunları Kelvin'e çevirdiğimiz zaman L kabındaki sıcaklık 2 kat değildir. O bakımdan 3 de yanlıştır. Yalnız 1. 7. KL cisimlerinin hacimleri, öz kütleleri ve ısı sığaları eşittir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Önce öz kütleye bakalım. Öz kütle eşit olduğuna göre, hacim de eşit olduğuna göre o zaman kütle de eşit olmalıdır. Bir kesinlikle doğrudur. Cisimlerin öz ısıları eşittir. Öz kütleleri eşit olduğuna göre bu cisimler aynı cisimler. Aynı cisimlerin öz ısıları da eşittir. Erime ısıları farklıdır. Cisimler aynı oldukları için erime ısıları da aynı olmalıdır. Farklı değillerdir. Cevap 1 ve 2. 8. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Sıcaklık molekül başına düşen ortalama kinetik enerji ile doğru orantılıdır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. O yüzden almayacağız bunu bize çünkü yanlış olanları soruyor. 2. Isı enerjisi maddeyi oluşturan moleküllerin kinetik enerjileri ile potansiyel enerjilerin toplamıdır. Ortalaması olacak. Bu yanlıştır. Aradığımız cevaplardan bir tanesi bu. İç enerji sıcak maddeden soğuk maddeye transfer olan enerjidir. Bu iç enerji değil, ısı enerjisi olacak. Bu da yanlıştır. Aradığımız cevaplardan diğeri de budur. 2 ve 3 olması gerekir. 9. Demirciler kızgın demiri soğutmak için suya sokarlar. Bu olayın nedeni hangisidir? Suyun öz ısısının büyük olması. Evet arkadaşlar, Q eşittir M çarpı C çarpı delta T yaparsak öz ısı büyük olursa alınan ısı da büyük olur. Demirin çok fazla bir ısı enerjisi vardır. Transfer edilmesi gerekir. Bu su tarafından alınabilir. Öz ısısı büyük olan çok fazla ısı enerjisi alır diyebiliriz. Doğru cevap A olmalı. 10. Isı ve sıcaklık kavramları günlük yaşamda cümle içinde kullanılırken bazen bilimsel hatalar yapılır. Buna göre ısı ve sıcaklık kavramları cümlelerin hangilerinde doğru kullanılmıştır? Bugün havanın sıcaklığı 30 santigrat derecedir. Sıcaklık 30 santigrat doğrudur.
Bu suyun ısısı bir maddenin ısısı diye bir kavram olmaz. O bakımdan yanlıştır. Yarın sıcak hava ısısı, sıcak hava ısısı diye bir kavram da olmaz arkadaşlar. Cevap yalnız 1 olmalı. 11. Şekildeki X termometresi suyun donma sıcaklığını 30, suyun kaynama sıcaklığını 180 X gösteriyor. Hava sıcaklığının 28 santigrat derece olduğu bir günde X termometresi kaç X'i gösterir? 28 santigrat dereceyi burada işaretlersek benzetme yapıyoruz. Buradaki küçük olanın buradaki büyük olana oranı, hemen yazayım onu. 28 eksi 0'ın 100 eksi 0'a oranı eşit olmalı. Buraya da x dersek x eksi 30'un büyük olana 180 eksi 30 yani 150'ye oranı. Sadeleştirme yaparsak 50'ye bölelim 2 olur. 50'ye bölelim 3 olur. 28 ile 2'yi sadeleştirirsek 14 olur. 3 çarpı 14 42 eşittir. X eksi 30 olursa eksi 30'u karşı tarafa artı 30 olarak atabiliriz ve cevap 72 olur. C olur. 15. Camdan yapılmış X, Y, Z civalı termometrelerinin boru kısımlarının kesit alanları A, A, 2A'dır. Haznelerin hacimleri sırası ile V, 2V, 2V kadardır. Bu termometreler için ölçülen sıcaklıkların duyarlılıkları için hangileri doğrudur? Y, X'ten daha duyarlıdır. Kesit alanları aynı olduğuna göre buradaki haznedeki sıvı miktarı büyük olan daha duyarlıdır. Yani Y daha duyarlıdır. Bir doğrudur. Y ve Z'nin duyarlılıkları eşittir. Y ve Z'nin hacimleri aynı olmasına rağmen, alt taraftaki sıvı hacimleri aynı olmasına rağmen Y daha ince gördüğünüz gibi. O zaman bu daha duyarlıdır. Eşit değildir. Y daha duyarlıdır olmalı. Üçünün de duyarlılıkları eşittir. Hayır, üçünün duyarlılıkları farklıdır. Yalnız 1. 16. Aynı maddeden yapılmış aynı kalınlıktaki X, Y, Z metal levhalarının boyutları şekildeki gibidir. Levhalara Qx, Qy, Qz kadar ısı verildiğinde üçünün de sıcaklık artışı aynı olduğuna göre hangisi doğrudur? Alanlarına bakalım. Birincisi kare alanı 2A çarpı 2A 4 A kare. Diğeri yamuk. Taban artı taban 3 çarpı yükseklik bölü 2'den 3A kare olarak yazılabilir. Taban artı tavan 4 çarpı yükseklik bölü 2'den de 4A kare alanlar yazılabilir. Maddeler aynı maddeler olduğuna göre bu alanlarla kütleleri doğru orantılıdır diyebiliriz. Mesela ben bunun kütlesine 4M dersem bunun kütlesine 3M, bunun kütlesine de 4M yazabilirim. Delta T'leri aynıymış. Şimdi yazalım bakalım.
Qx M çarpı maddeler aynı maddeler oldukları için C yazabilirim. Delta T'lerinin de aynı olduğunu soru bize söylemişti. Qy'yi yazıyorum. 3M çarpı C çarpı delta T. Bir de QZ'yi yazıyorum. 4M çarpı C çarpı delta T. Gördüğünüz gibi X ve Z birbirlerine eşit ve büyük, Y de küçük. X ve Z eşit ve büyük, Y de küçük. B'de var. Cevap B. 19. Verilen kavram haritasında kutu içindeki bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y'yi takip edilerek hangi çıkışa ulaşılabilir? Kütlesi artan bir maddenin ısı sığası artar. Isı sığası M çarpı C kadardı. Kütle artarsa ısı sığası artar. Doğrudur. Isı sığası maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Isı sığası kütle ve C'nin çarpımıydı. Ayırt edici değildir, o yüzden yanlış olacak. Hal değiştiren saf bir maddenin sıcaklığı değişmez. Hal değişiminde sıcaklık değişiminde olmaz. Yalnızca 1. 20. Bu sıcaklık değerlerinden hangileri anlamsızdır? Celsius, Fahrenheit ve Kelvin'e bakalım burada. Kelvin haricinde diğerlerinin eksi değerleri olabilir ama Kelvin eksi değeri olamaz. Çünkü 0 Kelvin mutlak sıfırdır. Yalnızca 3. Anlamsız olan yalnızca 3. 23. Isı ve sıcaklıkla ilgili hangileri doğrudur? Sıcaklık ısı akış yönünü belirleyen bir faktördür. Doğrudur. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Doğrudur. Isı kalorimetre ile ölçülür. Doğrudur. Hepsi doğru. 25. AB termometrelerine ait sıcaklık değerleri arasındaki ilişki şekildeki grafikte verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Eksi 10B değeri, B burası, eksi 10B burası 0A değerine karşılık gelir. Bakın burada B'nin bir değeri varken A'nın değeri yok. A'nın değeri çünkü bu eksen üzerinde ve bu eksen üzerinde A 0. Birinci önerme doğrudur. 0B değeri, B'nin 0 olduğu değer burasıdır arkadaşlar. Evet, 20'ye karşılık geliyor. Burası da doğrudur. 40A değeri 10B'ye karşılık gelir. 40A'nın değeri burada. B'nin değeri, bunu hesaplamamız gerekiyor. Bakın burada bir üçgen var. Burada da bir üçgen var. Bu üçgenlerin benzerliklerinden yapacağız şimdi. Burada 20 kadarlık bir fark var. Burada da 20 kadarlık bir fark var. 20'de 10 değeri varsa buradaki 20'de de 10 değeri olacak. Yani artı 10 değerine karşılık gelir. Hepsi doğrudur. 26. Başlangıçta katı halde bulunan bir maddenin sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibidir. Maddenin katı haldeki öz ısısı C1, sıvı haldeki öz ısısı C2 ise C1 C2 kaçtır? Arkadaşlar burada katı sıcaklığı artmış, burada hal değiştirmiş, burada da sıvı olmuş. Ben buraya sıvı, buraya katı yazabilirim.
Q eşittir M çarpı C çarpı delta T, bu formülle yapacağım. Katı için yazıyorum. Katı sıfırdan Q'ya kadar gelmiş. Aldığı ısı miktarı Q kadar. Kütlesi M, C'sine C1 diyelim. Delta T'si de 0 ile T arasındaki fark, yani T kadar. Sıvıya bakalım. 2Q'dan 5Q'ya 3Q'luk bir fark var. 3Q kadarlık bir enerji verilmiş. M, C2 delta T'sine bakalım. T'den 3T'ye yani 2T'lik bir fark var. Bu ikisini oranlarsam 1 bölü 3 eşittir C1 bölü 2 C2 olur. 2'yi karşı tarafa atarsam 2 bölü 3 C1 bölü C2 olur. Cevap D. 32. Bir katının aldığı ısı ile sıcaklığı arasındaki ilişki şekildeki grafikte verilmiştir. 1, 2, 3 durumlarından hangileri kesinlikle olamaz? 1'e bakalım. Birinci durumda ısı enerjisi artıyor, sıcaklık sabit. Burada bir durumunda hal değişimi olabilir. Hal değişiminde çünkü ısı enerjisini verirsiniz, sıcaklık sabit olur. 3 durumuna bakalım şimdi. Hem ısı enerjisi artmış hem de sıcaklık artmış. Bu da hani Q eşittir M çarpı C çarpı delta T yapıyorduk ya. Bu durumda geçerlidir. 2'ye bakalım. 2'de ısı değişmemiş, sıcaklık artmış. Bir maddeye siz ısı enerjisi vermezseniz sıcaklık değişmez. Yanlış olan 3'tür. Cevap Bursa. Soru çözümlerine daha sonraki videolarda devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.